Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem hocalarım, kıymetli dinleyenler, hepinizi hürmetle selamlıyorum. Hocama teşekkür ediyorum. Arka arkaya çıkmak aslında çok istemediğimiz bir şeydi ama sempozyum böyle gelişti. Benim elimde olmayan imkanlarla veya sebeplerle böyle gelişti. Hepinizden bu konuda mazur görmenizi istiyorum. Osmanlı'da hadis bu başlığı açarken acaba Osmanlı'da Osmanlı hadisçiliği diye bir şey kullanabilir miyiz diye aslında onu da düşündüm ama belki bu sempozyumun sonunda, sempozyum değerlendirmesinin sonucunda Osmanlı hadisçiliği diye bir ifade kullanabilir miyiz? Bunu bu sempozyumun sonunda karar verelim diye ben tebliğde böyle bir şey kullanmak istemedim. Osmanlı'da hadis ilminin mahiyetine dair yaptığım çalışmalar çerçevesinde bazı gözlemlerimi ifade etmeye çalışacağım. Osmanlı'da yani herhangi bir dönemde yani hadis ilminin veya herhangi bir ilmin mahiyetini anlamamız için bize ne gerekli, nelerden yola çıkabiliriz? Öncelikle hadis alimleri, yani alimlerden yola çıkabiliriz. Yani bir ilimdeki alimler, onların eserleri, onların özellikle hadis söz konusu olduğu zaman icazetler ve bu icazetlerinin yansıması olarak hadis tedrisi, varsa ilmi tartışmalar, bir de o ilmin kendi kavramlarıyla konuşmak anlamına gelen işte ıstılah ilmi veya hadis usulü, hadis için konuşursak hadis usulü konusundaki Osmanlı'da ne tür çalışmalar var veya bu konuda neler söyleyebiliriz? Bununla alakalı bazı şeyler ifade etmek isteyeceğim. Genel olarak başlıklarım bu şekilde. Alimler derken Osmanlı döneminde acaba muhaddis bir kimlik, muhaddis adını taşıyan bir alim var mı? Mahsa muhaddis olarak isimlendireceğimiz birisi var mı? Genellikle şöyle Osmanlı çalışmaları yapan kişiler çok yakından bilirler. Genellikle kendilerine şöyle bir soru sorulur. Ya bir alim var mı, bir muhaddis var mı, tespit görebildin mi? Ya da şöyle bir İbn Hacer var mı veya bir Fethül Bari var mı, görebildin mi? Bir söylesene hani diye böyle bir şey ifade edilir sürekli. Osmanlı çalışanları çok iyi bilirler. Böyle bir şey aramanın aslında bir anakronizm olduğu, böyle bir şey aramanın gerekli olmadığı, hatta İbn Hacer'in kendisi bile Osmanlı dönemine gelse tekrar olacağı için bunun doğru olmadığı, aslında bu daha sonra bunun sonrasının getirilmesi gerektiği düşünülebiliriz. Bir de Osmanlı dönemi için, alimler için herhangi bir ilimle kısıtlamak, herhangi bir ilimle ifade etmek biraz zor görünüyor. Osmanlı alimleri medresede işte lügat ilimlerini okuyan, daha sonra allame olarak isimlendirilen genellikle yani allame, bütün ilimlerde behresi olan bir kişiliklerdir. Aynı zamanda Osmanlı uleması askeri sınıfa mensuptur. Osmanlı uleması askeri sınıfa mensup bir kişidir. Dolayısıyla devletin yönetimi, devletin bürokrasinin uygulamaları, bürokrasinin kendisine tevdi ettiği görevler veya o çerçevede çalışmalarını devam ettirmiş bir kişiliktir. Burada Osmanlı alimlerinin, yani biz Memlükler dönemi kadar Osmanlı alimlerinin hayatları, ilmi durumları hakkında çok fazla bilgiye sahip olamıyoruz. Bunun sebebi kanaatimce Osmanlı dönemindeki tabakat kitaplarının mahiyetiyle alakalı. Çünkü Osmanlı dönemindeki tabakat kitapları daha çok bürokrasinin kendisine verdiği evraklar tarafından yazılmıştır. Yani öncesinde ulema, hoca talebe ilişkisi şeklinde devam eden tabakat yazıcılığı Osmanlı döneminde devletin kayıtları çerçevesinde yazılmıştır. Mesela biz Şeyhi'nin Vekail Fudalasına ya da işte Atayi'nin Şekaik Zeyillerine baktığımız zaman şöyle bir şey görürüz. Hangi göreve geldi, hangi medreselerde okuldu, kendisinin ayrıldığı yere kim atandı, gideceği yerde önceden kim vardı, onun kimin yerine geldi. Hep bunlar anlatılır Osmanlı ulemasında. Şöyle bir şeye rastlayamıyoruz. Acaba hangi alimden hangi eserleri okudu? Çünkü bu tabakat yazıcılığı, özellikle şekaik zeyilleri söz konusu olduğu zaman daha çok devletin bu konudaki kayıtları göz önünde bulundurarak yazılmıştır. Yani Şeyhi Vekai yazarken ulemanın ağlarını takip ederek bunu yazmadı. Devletin bizzat kayıtlarına gitti, kazaskerlerin ruznamçelerine gitti, oradan alimlerin hayatlarını yazdı. Dolayısıyla böyle bir ayrım var. Biz Osmanlı dönemi alimlerinin biyografilerine dair ne okudu, nerede ne okudu, kimden okudu bunları tespit edebilmemiz için tabakat kitaplar bizim için yeterli olmuyor. Dolayısıyla biz farklı şeylere gitmemiz gerekir. Yani mesela icazetlere gitmemiz gerekir, yazma eserlere gitmemiz gerekir ya da arşiv kayıtlarından belki ayrıntılar, nüansları keşfetmemiz gerekir. Osmanlı çalışmalarının böyle bir handikapı, böyle bir meselesi var. Bu göz önünde bulundurulması gereken. Yani biz aslında Osmanlı tabak alimin hayatını okuduğumuz zaman maalesef bunu göremiyoruz. Yani kimlerden ne okudu? Dolayısıyla şöyle bir şeye kanaate varıyoruz. Ya acı hiçbir şey okumamış. Aslında öyle değil. O okuduğu şeyler ifade edilmedi. Entelektüel biyografisi yazılmadı. Daha çok bürokratik vazifeleri yazıldı Osmanlı alimlerinin. Tabii bunun dışına çıkan nispeten alimleri var ama genel olarak genel yapıyı söylemeye çalışıyorum. İkincisi Osmanlı alimlerinin kişiliği, kimliği nasıldı? İşte Horasan Maveraünnehir'den veya Mısır'daki Ekberi düşünce, Osmanlı'nın gelişmesi, bu ilmi düşüncesi bunlara dayanıyor. Birincisi Horasan Maveraünnehir geleneği, Taftezani, Cürcani talebeler üzerinden, diğeri İbn Arabi üzerinden, İbn Arabi talebeler üzerinden Ekberi gelenek. Mesela burada İbn Hacer'in aynı zamanda hocası diye söyleyebiliriz. Çünkü İbn Hacer kendi Mucem'inde bunu hocam olarak zikreder. Molla Fenari'ye şöyle bir şey dipnot düşüyor İbn Hacer. Kahire'ye geldiği zaman Füsus okurdu ama bunu söylemezdi. Bunu gizlerdi Füsus okuduğunu. Dolayısıyla böyle bir ayrım söz konusu. Yani Osmanlı coğrafyası, Anadolu coğrafyasında okunan veya bir kimlikle Mısır'ın Memlüklerin kimliği farklı. Dolayısıyla bu kimlikleri de göz önünde bulundurmamız gerekir Osmanlı çalışırken. Molla Hasan Çelebi Muğni Lebib okumak için Mısır'a gidiyor. Yani hadis okumak için Mısır'a gitmiyor. Lügat konusunda, dil konusunda bir şey ifade etmek için gidiyor. Aynı zamanda İbn Hacer'in talebelerine Sahih Buhari okuyor. Suyuti ile görüşüyor. Suyuti kendisini övüyor. Ama İstanbul'a döndüğü zaman herhangi bir hadis çalışması yok.
İstanbul'a döndüğü zaman yine lügat konusunda, kelam konusunda eserler veriyor. Dolayısıyla burada bir tercih, burada bir eğilim, burada bir meyil söz konusu. Bunu göz önünde, bu Osmanlı çalışmalarında bunu göz önünde bulundurmamız gerektiğini düşünüyorum. Yani Firuzabadi, İbnül Cezeri, Molla Arap, bunların hepsi İstanbul'a, Bursa'ya geldiler. Padişahların yanlarında bulundular. Senetleri de var, icazetleri de var Firuzabadi'nin. Hatta İbnül Cezeri Timur'la beraber Semerkant'a döndüğü zaman orada Buhari okumaları, hatta Müsned okumaları yapıyor. Ama İstanbul'da veya Bursa'da herhangi bir icazet silsilelerini göremiyoruz İbnül Cezeri. Kıraat silsilesinde görebiliyoruz. Bu da çok önemli bir ayrım. Nakil konusunda, nakli ilimleri tevarüs eden alimler İstanbul'a geldiği zaman daha çok kıraat konusundaki icazetleri yaygınlık kazanmış. Ya da ileride söyleyeceğim, tasavvuf konusunda farklı durumlar var. Biz Osmanlı döneminde muhaddis dediğimiz, muhaddis kimdir? Kimi muhaddis olarak görebiliriz dediğimiz zaman ilk göreceğimiz kişi Süleyman Fazıl Efendi'dir. Dolayısıyla Osmanlı hadisçiliğinin 1700 aslında geç bir dönem ama muhaddis kimliğini kendisinde tevarüs ettiği, kendisinde tebellür ettiği diyelim kişi Süleyman Fazıl Efendi'dir. Dolayısıyla çalışmaları bu çerçevede, yani Süleyman Fazıl Efendi öncesi ve sonrası diye böyle bir ayrım aslında yapılabilir mi diye söylenebilir. Burada sadece ben bazı tekliflerde bulunuyorum. Hepsinin müsellem bilgiler değil, tartışılması açısından bunları ifade ediyorum. Hadis eserlerinin mahiyeti nedir? Mesela burada bir Cami-ü Sagir tercümesi bulunuyor. Cami-ü Sagir'in tercümesi, Suyuti'nin Cami-ü Sagir'i Münavi tarafından teysir iki tane şerhi yazılıyor. Münavi'nin bu yazdığı şerhten 10 yıl sonra bir Osmanlı alimi teysiri tamamını tercüme etmiş. 3 cilt. Şimdi bizim herhangi bir akademik camiada Cami-ü Sagir veya Suyuti çalışırken bu eser asla gündeme gelmiyor. Dolayısıyla hani acaba Osmanlı döneminde hadis konusunda hani bir eksiklik veya bir noksanlık var mı diye tartışırken şöyle bir şey de konuşmamız gerekebilir. Acaba bizde bir eksiklik var. Mesela biz Osmanlı'yı algılama konusunda akademi olarak bir eksikliğe sahip miyiz? Mesela bu eser, bu Cami-ü Sagir'in tercümesi, Farsça şiirlerle, Arapça şiirlerle, hat konusundaki çok farklı bir mesela bir hattı vardır. Hat konusundaki bilgi. Acaba yani bu eseri mesela bir ilahiyat talebesi veya ilahiyat eğitim görmüş bir kişi bu eseri mahsa tercüme edebilir mi? Dolayısıyla yani Osmanlı alimlerinin karakteri, yapısını biraz daha farklı olarak düşünmemiz gerekir. Çünkü biz mesela bu esere baktığımız zaman ya burada tasavvuf var, burada hiç rical değerlendirmesi yok. Ya da Münavi'nin tefsirini aynen tercüme etmiş gibi bir bakış açısıyla yapabiliriz. Ama acaba kendi buna neler ekledi? Yani Kadri Bigavi Cami-ü Sagir'i tercüme ederken Farsça, Arapça şiirler ya da işte uzun yıllar Yemen'de, Mısır'da kalıyor. Bu birikimi nasıl aktardı? Dolayısıyla aslında bu coğrafyaya hadis nasıl aktarıldı? Bunun izlerini sürmek gerekiyor bu eserler üzerinden. Yoksa bu eserlere ya burada rical değerlendirmesi yok, burada tabakat değerlendirmesi yok gözüyle bakarsak biz kendi şu anki algımızı oraya söyletmeye çalışıyoruz. Osmanlı döneminde hadisin sübutu konusunda bir tartışma yok. Böyle bir şey gündeme gelmiyor.
Biz bu sübut tartışmaları, modern dönemin tartışmaları, kavgaları olduğu için bunu geçmişte aramaya kalkıyoruz. Halbuki biz Osmanlı'da aslında öncesiyle sonrasıyla kıyaslama değil, kendisinde ne vardı ve ne şekilde topluma tezahür etti, bunu algılamak üzerine bir çalışmalar içerisine girmemiz gerektiğini söylüyorum. İbrahim Hanif Efendi'nin mesela Şarih-i Şifa olarak anılır. 700 sayfalık bir şifa şerhi vardır ama maalesef bu herhangi bir hadis çalışmasına bahis konusu olmamıştır bu çalışma. Muhtemelen bunu edebiyatçılar yapacak, hadisçiler belki ondan sonra ilgilenebilir. Hadis icazetleri acaba Osmanlı'da ne zaman başladı? Tabakatlardan biz görebiliyoruz. Mesela Taşköprüzade icazetlerinden bahsediyor. Ama bunlar tabakat kitaplarında. Peki icazetler kütüphanelere ne zaman yansımış? Osmanlı bu sempozyumda hep gündeme gelecek. 18. asırda yaygınlaşan o hadis okumalarını, icazetleri İstanbul'a taşıyabilmiş mi? Bunun izlerini sürmek gerekiyor. Ben Osmanlı o 18. 17. asırda hadis canlılığını başlatan Muhammed bin Alaaddin el-Babili'nin icazetini kütüphanelerde tespit ettim. Yani bu benim kütüphanede tespit ettiğim en eski icazet, 1644 tarihli. Dolayısıyla Osmanlı alimleri, şimdi icazetleri göstereceğim. O Medine'deki icazet silsilesine aynen dahil olmuşlar ve onu İstanbul'a taşımışlar. Mesela bu Beyazi Hasan Efendi, evet Beyazi Hasan Efendi'nin mesela Nevevi'nin Erbain'i tamamını okumuş. İbnül Barizi'nin, o İbnül Esir'in Cami'ül Usulü'ne yazdığı muhtasarının başlarını okumuş ve Babili'den icazet almış. Dolayısıyla bu bize bir icazet konusunda bir hassasiyetin veya onu İstanbul'a taşıma konusunda bir ilginin olduğunu gösteriyor. Ama şunu yine göz önünde bulunduracağız. Acaba bu icazetler tedrise yansıdı mı? Belki onunla ilgili ileride konuşacağım. Yine hadis icazetleri deyince işte Osmanlı döneminde en önemli muhaddis kimdir? Yani o 600 yıllık dönemde mesela bunun bir tanesi Abdullah bin Salim el-Basri'dir. Abdullah bin Salim el-Basri önemli bir hadisçidir. İşte Buhari konusundaki, Müsned konusundaki yaptıkları biliniyor. Oralara girmeyeceğim. Babili, Abdullah bin Salim el-Basri'den Süleyman Fazıl Efendi icazet almıştır. Mesela bu hiçbir tabakat kitabında geçmez. Veya bu dönemi Abdullah bin Salim el-Basri'yi Vahhabili etkisi açısından oryantalistler çokça çalışırlar. Veya işte onun öğrencisi Muhammed Hayat Es-Sindi'yi. Ama onların icazetlerinin İstanbul'a yansıdığı alakalı herhangi bir çalışma asla bulunmuyor. Dolayısıyla biz icazetler üzerinden kütüphanelerde bulunan, o yazmaların başında veya sonunda bulunan icazetlerden bunu takip edebiliyoruz. Benim Osmanlı hadisçiliğini başlattığım Süleyman Fazıl Efendi Abdullah bin Salim el-Basri'den icazet almıştır. Yine bir icazet daha, bu tedrise yansıması. Maalesef yeri gelmişken söyleyeyim. Bu icazetlerin 18. asırda İstanbul'da bir tedrise yansıdığını göremiyoruz biz fazla. Yani böyle bir durumu da tespit etmek zorundayız. Bu tedris ne zaman Osmanlı'da yansıyor? Belki 19. asıra geldiği zaman artık İstanbul icazetleri yaygınlaşıyor. Bundan öncesinde her alim icazet almak için tekrar Şam'a gidiyor. Yani bir alim Şam'a gidip icazet alıyor. Ondan sonra tekrar başka bir alim Şam'a gidip icazet alıyor. Yani orada bir İstanbul'a gelip bir silsile devam etmiyor. Tek Dediğim gibi tek istisnası Süleyman Fazıl Efendi. Süleyman Fazıl Efendi icazetleri toplayınca İstanbul'a geliyor. Artık Acluni gibi alimler, mesela Acluni bizzat İstanbul'a geldiğini ve Süleyman Fazıl Efendi'den icazet aldığını söyler. Sadece bunun istisnası Süleyman Fazıl Efendi'nin icazetleridir. Hadis tedrisi konusunda hani biz diyoruz ya, tabakat kitaplarında çok fazla bilgi bulamıyoruz. Ama bunu belki arşivlerden, başka bilgilerden, başka mecralardan derlememiz gerekebilir. Hadis tedrisi deyince hızlı geçeceğim. Yani medreseler, darül hadisler, camiler, tekkeler buralarda yapılıyor. Medreselerin bir hadis okumaları veya darül hadislerin aslında tam bir ihtisas olarak hadis okumaları yapmadığını biz söyleyebiliriz. Bu detaylarına girmeyeceğim bunların. Ama mesela bakın bir alimin bir belgesi var. Önceleri Hicaz'da hadis dersi verirken İstanbul'a gelip Ayasofya ve Nuri Osmaniye camilerinde Sahih Buhari ve Şifa okuttuğunu söylüyor. Yine Buhari ve Şifa'ya geldi söz konusu. Dolayısıyla biz yani Osmanlı dönemindeki İstanbul'daki özellikle Buhari okumalarının sadece tabakat kitaplarından değil, farklı mecralardan da derlememiz gerektiğini yine bu çalışma burada ifade etmek istiyorum. Hadis usulü konusu yine bu orada önemli. Yani tamam, şerh yazılabilir. Tasavvuf şerhler var, başka yani tek hadis şerhleri var. Çok yaygın eserler var ama usul konusunda Osmanlı ne yaptı? Yani çünkü bir ilimde behreniz olduğunu gösterebilmek için o ilmin kavramlarıyla konuşmanız gerekir. Usuller yine 18. yüzyılda usuller artmaya başlıyor. Kara Halil Efendi, işte Mudurni, Bursevi, Himmatzade, Bandırmavi bunlar gündeme gelecek sempozyumda. Davud-u Karsi, Trabzon, Lütfullah bin Erzurumi. Bu okumaların 18. yüzyılda usul konusunda bir gelişmenin olduğunu gösteriyor. Ama bunların mahiyeti konusunda yine tekrar sempozyumda bunlar bazıları konuşulacağı için oralara girmiyorum. Mesela Himmatzade, Bandırmavi sempozyumda gündeme gelecek. Oraları oraya havale ediyorum. Bu Hicaz'daki o 18. asırdaki hadis okumalarının geneli bu alimlerdir. Merkezinde bu alimler bulunuyor. Yani medar diyebileceğimiz belki sonraki asır için kişilerdir bunlar. Bu alimlerin hepsinin sebeti vardır. Sebet yani icazetlerinin büyük bir icazet. Bütün okuduğu kitapları derlediği eserler. Bu gördüğümüz alimlerin sebetlerinin tamamı İstanbul kütüphanelerinde yer alır ve İstanbul kütüphaneleri icazetli olarak taşınmıştır. Yani Osmanlı alimleri bu sebetleri icazetli olarak İstanbul'a taşımışlardır. Yani burada bir özellikle taşıma konusunda, intikal konusunda, belki muhafaza konusunda Osmanlı'nın gayretini görebiliyoruz. Bunların hepsi daha önceki yapılan çalışmalarda gösterdiğim için ayrıyeten değinmeyeceğim. Mesela burada bir tanesini örnek vermek istedim. Mesela Şeyhülislam Aşir Efendi bu icazetleri toplayan, yani entelektüel olarak kütüphanesini kuran ve kütüphanesindeki kitapları icazetli olarak kütüphanesine koyan önemli bir alim Aşir Efendi. Aşir Efendi'nin kütüphanesinde bu zikrettiğim o alimlerin, daha bir önceki sayfada zikrettiğim alimlerin sebetlerinin birçoğu bulunur ve hepsini bakın icazetli bir şekilde Şeyhülislam Aşir Efendi almıştır. Rudani'nin, Babili'nin, Kamili'nin, işte Ahmed en-Nahli'nin gibi hepsini saymayayım. Bunların hepsi Şeyhülislam Aşir Efendi tarafından icazetli bir şekilde alınmıştır. Ama yine şunu göz önünde bulunduracağız. Acaba Şeyhülislam Aşir Efendi bu icazetleri aldı da bir talebesine hadis okutarak bunu insanlara, talebelerine icazetli bir şekilde verdi mi? Maalesef bunu göremiyoruz. Yani dolayısıyla burada bir intikal, yani bir taşıma söz konusu ama bunu tedrise dönüşmesi 18. asırda pek mümkün değil. Bu ancak 19. asırda bunu görebiliyoruz. 19. asırda artık İstanbul isnadı oluşuyor. Daha öncesinde her alim tek tek Şam'da gidip Şam'dan icazet alırken artık 19. asırda İstanbul'un kendi isnadı oluşmaya başlıyor. Arif Hikmet Efendi, Süleyman bin Hasan Elgiridi, Eğinli İbrahim Hakkı Efendi, Gümüşhanevi, Şeyhülislam Ömer Lütfü Efendi, Arapgirli. Bunların icazetleri günümüze kadar gelmiştir mesela. Ve bu alimler mesela Kettani'nin Fihrüsül Feharisi takip edilecek olursa bu alimlerin icazetleri Kettani tarafından da mesela alınmıştır. Kettani de bu alimlerin icazetlerini Fihrüsül Feharis'te zikretmiştir. Dolayısıyla Osmanlı'da İstanbul isnadı 19. asırda oluşuyor gibi bir durum söz konusu. Ben bitireceğim. Sonuç kısmını hemen söylüyorum. Osmanlı neler yaptı, neler yapamadı gibi belki. Nüshaların muhafazası ve intikalinde Osmanlı gayet başarılı. Kütüphanelerdeki tek nüshalar, hadis konusundaki kütüphanelerin İstanbul'da derlenmesi bu konuda çok başarılı olduklarını gösteriyor. Tercümeler konusunda Osmanlı'nın çok özgün bir tarafı var, bu başarılar. Ama bu maalesef sadece edebiyatçılar tarafından çalışılıyor. Genelde hadisçiler veya ilahiyatçılar çok çalışmadı. Şemail şifa görülüyoruz. Ulema ağı ve eserlerin takibi Osmanlı döneminde canlı. Yani ulema ağını Osmanlı entelektüel olarak ağını takip ediyor. Yani Hicaz'da bir hadis alimi varsa ondan icazet alıyor, onunla görüşüyor. Yani günümüzdeki belki olmayan bir durum Osmanlı döneminde var. İcazetlerin İstanbul'a intikalini sağlıyor. Ama neler eksik diyecek olursak Osmanlı'da hadis tartışmaları çok fazla yok. Yani hadis üzerinden bir entelektüel tartışma devam etmiyor. Daha çok hadis konusundaki yazılan eserler tasavvuf, kelamın konusu, kelamın konu ettiği meseleler hadisler üzerinden tartışılıyor. Yani bir örnek verecek olursak El Fahru Fahri hadisi felsefi bir eser olarak ya da Küntü Kenzen Mahfiyen hadisi tasavvufi bir şerh olarak çalışılıyor. Yani biz orada hadisçilik, günümüzdeki hadisçilik algısını orada göremiyoruz. Dolayısıyla biz günümüz açısından bakarsak o dönemdeki hadis eserlerinin bir şey ifade etmediğini söyleyebiliriz. Ama acaba onlar kendi içinde nasıl bir anlam ifade etti? Osmanlı toplumuna, Osmanlı ulemasına ne şekilde yansıdı? Bunları takip etmek gerekebilir. İstanbul'da yazılmış bir hadis eserinin ulemanın elinde tedavülde olmaması. Bu da önemli bir konu. Yani Osmanlı alimleri bir usul yazdı. Davud-u Karsi yazdı bunu gerçi. Tedavüle girdi ama istisna olabilir belki bu. Yani bir eser yazıp bu medresenin temel kitabı olsun. Mesela fıkıhta bunu görüyoruz. İstanbul'da yazılan bir eser medresenin temel kitabı olabiliyor. Mantık alanda yazılan bir eser medresenin temel kitabı olabiliyor ama maalesef hadiste yazılan bir eser medresenin temel kitabı haline gelememiştir. Dolayısıyla burada bir noksanlık ifade edilebilir. Son cümlemi okuyorum. Hadis ilmi ilk dönemlerde Mısır, Kahire, sonraki dönemlerde Şam, Hicaz bölgesindeki hadis uleması ile irtibat kuran alimlerin icazetleri sayesinde aktarılmaya çalışıldı. Osmanlı alimleri İslam coğrafyasını dolaşarak hadis icazetleri almaları, Diyar Rum'a, İstanbul'u kastediyoruz veya Anadolu'yu, önemli hadis alimlerinin gelmesi, birçok alim geldi. Alimlerin ilmi donanımları dikkate alınınca hadis ilmi alakalı bir durumun, hocam da ifade etti. Benim tespitime göre bu bir noksanlık değil, bu bir tercih olarak ifade edilmesi gerektiğini söylüyorum. Bunu hocamız, Hamza hocamız birazdan ifade edecekler inşallah. Yani Kevseri'nin hadis konusundaki birikimini Mısır'a veya Şam bölgesine, o bölgeye gidince hadis konusundaki birikimini gösterdiği veya bu konuya eğilmesi gerektiği için bu konuyu çalıştığı, böyle bir tartışmanın olduğunu görebiliyoruz. Dolayısıyla bu bir eksiklik değil. Bunu yerine getirebilirlerdi ama bu tercih olmadı veya Osmanlı'da böyle bir saik yer olmadı söyleyebiliriz. Özellikle hadis usulü ve hadis tercümelerindeki birikim günümüze aktarılmadı maalesef. Yani hadis usulünde, Darülfünun'undaki yapılan birçok hadis usulü çalışmaları bizim akademik camiadaki çalışmalara dahil olamadı. Dolayısıyla burada aslında hem Osmanlı dönemini eğer eleştireceksek, kendi bu Cumhuriyet döneminde belki eleştirmemiz gerekir. Niçin bu Osmanlı'daki birikim Cumhuriyet döneminde aktarılamadı? Yani hiçbir usulde böyle bir şey göremiyoruz. Ben kısaca bazı gözlemler olarak bunları ifade etmek istiyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.